Merhabalar, bu videoda sizlere toplu bir şekilde başarı belgesi nasıl oluşturur onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere dönem sonu yaklaştı ve öğretmenlerimiz öğrencileri için bu şekilde başarı belgesi hazırlamaktalar. Bu işlem öğrencilerin fazla olması durumunda çok uzun sürebilmekte. Dolayısıyla bu işlemi daha kısa sürede tamamlayabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Evet, örneğin elimizde böyle bir başarı belgesi olsun. Okulun adı yazıyor ve işte öğrencinin burada bazı bilgileri var. 5A sınıfı 68 numaralı öğrenci Hakkı Pekmezci için ben bu belgeyi hazırlamışım. Örneğin bu belgeden benim onlarca yüzlerce hazırlamam gerektiği zaman ben bunların her birini tek tek elimle değiştiriyorum. Ancak hiç gerek yok. Bakın şuradaki bilgilerin her birini biz yukarıdaki posta gönderileri kısmından adres mektup birleştirmeyle otomatik olarak yapabiliyoruz. Hemen bunun için bakalım. Öncelikle ben bir Excel listesi hazırladım. Bu Excel listesinde adı, okul numarası ve sınıfı yer alıyor. Yani benim ihtiyacım olan bilgiler yer alıyor. Bu şekilde bakın 66 tane, yani 65 tane öğrencim var burada. Ve ben bu 65 öğrencinin her birine tek tek yapmak yerine toplu bir şekilde başarı belgesi hazırlayacağım. Bu Excel dosyamı kapatıyorum ve ardından ki tekrar Word'üme geri dönüyorum. Yukarıdaki posta gönderileri kısmından o Excel dosyasındaki verileri Word'e aktarmak için adres mektup birleştirmeyi başlatacağım. Alıcıları seç diyorum ve var olan listeyi kullan diyorum. Ve masa üstünden listemi seçiyorum. Evet, sayfa 1. Bakın şu anda birleştirme alanı ekle kısmına benim adı, soyadı, okul numarası ve sınıfı sütunlarında yer alan verilerim hep tamamı geldi. Bir de F4 diye bir sütunum varmış. Çok da önemli değil. Evet, şuradaki bakın bu kısımlara ben bu bilgileri yerleştireceğim. Örneğin şurada bakın sınıfı kısmına siliyorum. Sınıf kısmını siliyorum ve buraya birleştirme alanından sınıfını ekliyorum. 68 numaralı demiş. 68'i siliyorum ve ben buraya okul no'yu ekliyorum. Ve Hakkı Pekmezci demiş isim olarak. Hakkı Pekmezci kısmını siliyorum. Bir tane boşluk bırakayım. Ve buradan adı soyadını ekliyorum. Evet, şu anda adres mektup birleştirme formatım tamam. Formatta yine oynamalar yapabilirsiniz, değişiklikler yapabilirsiniz. Biz hemen bir adres mektup birleştirmeyi başlatalım ve nasıl görünüyor bir bakalım. Evet, yukarıda bitir ve birleştir kısmından belgeleri tek tek düzenle, tümü tamam diyorum. Evet, şu anda aşağıda gördüğünüz üzere 65 sayfalık benim belgelerim hazırlandı. Bakın her öğrenci için spesiyel 5A sınıfı 14 numaralı ve Büşra Taşçı ismindeki öğrenciyi ben bunu hazırlamışım. Bu şekilde bakın aşağı doğru indiğimiz zaman evet 7A sınıfı 17 numaralı ve Cem Şenel adında format hiç bozulmadan bu şekilde tüm öğrenciler için tek tıkla belgelerimi hazırladım. Eğer ki istersek biz belgeyi daha spesifik hale getirebiliriz. Örneğin bakın şuradan ben eğer ki ben şu kısmın yazı puntosunu değiştirmek istiyorsam veyahut kenar boşluklarını değiştirmek istiyorsam tüm belgeleri aynı şekilde ben bunu işleyebiliyorum. Örneğin bakın şuradan Times New Roman yerine daha aşağılardan şöyle daha değişik spesifik Yazımızı daha güzel gösterecek bazı formatları kullanabiliriz. Örneğin şu olsun. Bakın ben bunu bu şekilde aldım ve ben bunu kullanmak istiyorum. Şu kenar boşlukları yine sayfa kenar boşluklarına ayarlayabilirsiniz. Tasarım kısmından, sayfa düzeni kısmından, kenar boşluklarından özel kenar boşlukları deyip bakın şuradan sağ ve solu arttırabiliriz. Örneğin ben sağı şöyle 1,5 yapayım. Bakın sağ kısmı biraz daha içe geldi. Ve ben bunu bu şekilde ayarladım artık. Dediğim gibi buraları ayarlamak tamamıyla size kalmış. Ayarlarımı yaptıktan sonra tekrardan bitir ve birleştir diyorum. Ve tekrardan bakın aynı formatta tüm öğrencilere tek tıkla başarı belgesi hazırlamış oldum. Evet, şu anda formatımız hazır. Tüm sayfalarımız hazır. Dosya kısmından farklı kaydet diyerek biz bunu PDF formatına kaydediyoruz. Ve PDF formatına kaydedip artık biz bunu baskıya gönderebiliriz. Baskıdan aldıktan sonra öğrencilerimiz artık dağıtmaya hazır hale gelmiş oldu. Bakın şu şekilde gördüğünüz üzere 65 sayfa ve her biri her öğrenci için spesifik bir şekilde hazırlanmış oldu. Evet, bir de başka bir şey daha göstermek istiyorum. Örneğin elinizde şöyle bir taslak olabilir. Elinizde böyle bir başarı belgesi taslağı varsa siz bunu yine Microsoft Publisher'dan bu işlemin aynısını, çok benzerini yapabiliyoruz. Biz bu taslağı birisine örneğin Illustrator ya da Photoshop gibi programda hazırlatmış olabiliriz. Ya da internetten bulup buna benzer bir taslak bulup içerisini silerek kendimiz elde edebiliriz. Ben bu taslağı elde etmek için öncelikle Microsoft Publisher'ı açıyorum. Evet, Publisher'da yatay formatı seçiyorum belge basımı için. Resimler kısmından masa üstünden taslağımı seçiyorum ve atıyorum. Evet. Taslağımı büyütüyorum ve sayfama yerleştiriyorum. Sayfama yerleştirdim. Şu diğer Word belgelerimi kapatacağım. Çünkü oradaki verilerin aynısını kullanacağız. Word belgelerimi kapattıktan sonra ben buraya bir metin kutusu ekleyeceğim. Evet, metin kutusu. Ben içeriğimi daha önceden hazırlamıştım. Onu da ben yine hemen şuradan kopyalayayım. Evet, buradan kopyaladım. Ve metin kutuma yapıştırdım. Evet, bakın şu anda benim içeriğim hazır. Bunu yine içeriğimdekine bir adres mektup birleştirmesi ayarlayacağım. Evet, burada bakın bir sınıfı kısmı var. Değişmesi gereken bir de isim kısmı var. Bunu da hemen şuradan yine benzer şekilde posta gönderileri kısmından alıcıları seç diyorum. Var olan listeyi kullan. Masa üstünden başarı belgesi hazırla diyorum. Evet, başarı belgesini hazırlıyorum bu şekilde. Sınıfı kısmını geliyorum ve siliyorum burayı. Sınıfı kısmını silip evet, sınıfını ekliyorum. Bir tane boşluk bırakayım. Ve öğrencinin adı soyadı kısmını da bakın sondaki virgülü kalsın yine. Ve buraya da adı soyadını ekliyorum. Sondaki virgülümüz yine duruyor. Durmuyorsa da kendimiz bunu ekleyebiliriz. Evet, buradaki formatı beğenmedim. Formatı değiştirebiliriz. Birazcık büyütebiliriz. Renkleri değiştirebiliriz örneğin. Bunu biz biraz daha büyütelim.
Evet ve bazı yerlerin renklerini değiştirebiliriz. Örneğin öğrencilere hitap etmesi için şurayı ben kırmızı yapıyorum. Ve işte örneğin başarı belgesi kısmında mavi yapıyorum. Buralar tamamıyla size kalmış durumda. Buraları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet. Formatım aşağı yukarı hazır. Bakıyorum şöyle tekrardan kontrol edeyim. Sınıfı kısmımı otomatik çekecek. Adı soyadını otomatik çekecek. Onun dışında aşağıda herhangi bir değişiklik yapmadım. Bunu dediğim gibi istediğiniz gibi büyüterek yani sayfaya tamamıyla yayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış durumda. Veya şunu biraz daha büyütebiliriz şöyle. Evet, şu format bizim için uygun gibi gözüküyor. Şu arkadaşları kısmı dışarıda kalmasın. Onun için şöyle biraz daha büyütmüş olalım. Arkadaşlarına. Evet. Bu şekilde formatım hazır. Artık adres mektup birleştirmeye başlatabilirim. Ve tekrardan şuradan diyorum birleştir diyorum. Ve yeni yayında birleştir diyorum. Yeni yayında birleştir dediğimde bana aslında bu bir aynı slide gibi 65 tane farklı farklı öğrencilere bakın. Her birinin ismi farklı, sınıfı farklı. 65 tane bana belgemi oluşturdu. Bunu da yine kaydedeceğim. Farklı kaydet diyorum. Ve bu bilgisayardan yine ben bunu PDF olarak masa üstüne kaydedeceğim. Evet ve kaydet diyorum. Bakın şu anda 65 tane belgem tek tıkla 65 tane başarı belgem hazır. Dediğim gibi şu format tamamıyla size kalmış. Başarı belgesinin altına bir boşluk bırakmamışım mesela. Bunu tekrardan gelip değiştirebilirim. Boşluk bırakabilirim. Ya şu Sami Hocam kısmını daha aşağı alabilirim. Yazıyı daha aşağıya alabilirim. Dediğim gibi format tamamıyla size kalmış. Evet, size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.